Geleceğin dünyasında yeni bir yaşam için zorlu bir arayış, özgün bir bilim kurgu macera. The Poster, Haberci. Yıl iki bin on üç. Umut yok, ışık yok, yaşam yok. Kurtlarla Dans filminin Oscar'lı yönetmeni ve aktörü Kevin Costner başrolde. Haftanın galası Haberci, Pazar gala gecesinde sadece Sine beşte.
Hayatın bitimsiz zevklerine ve doyumsuz saatlere hazır olun. Şubat ayında her çarşamba gecesi erotik içerikli filmler Sine beş ekranlarında. Sessiz Gece, Çıplak Bakış, Olgun Kadına Övgü, Oyunlar. Uykusuz gecelerde aşk rüzgarları Sine beşte sizi bekliyor.
Tüm dünyada büyük yankı uyandıran bir doğa belgeseli. Mikrokozmos, Çayırın Sakinleri. Çekimleri tam üç yıl süren on beş yıllık bir araştırmanın ürünü olan olağanüstü bir film. Böceklerin büyüleyici ve gizemli dünyasının kapılarını aralayan önemli bir belgesel. Birçok festivalde ödüller kazanan gerçek bir başyapıt. Mikrokozmos, Çayırın Sakinleri, Pazar Sine beşte. Multi Kanal üyesi olmak bir ayrıcalıktır. Sinema ve maç biletleriniz Multi Kanal'da. Ocak ayında gösterime giren filmleri ilk kez siz izleyeceksiniz. Basketbolda Efes Pilsen, Tofaş ve Ülker Spor'a lig ve kupa maçlarında destek verecek ve Galatasaray'ın heyecanlı futbol karşılaşmalarında tribündeki yerinizi alacaksınız. Disney on Ice'dan Herkül Buz Üstünde gösterisine ailenizle birlikte davetiyeleriniz de bizden. Multi Kanal ekranlarını takip edin, izleyin, kazanın. Sürprizlerimiz devam edecek. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş Multi Kanal.
Bilimin açıklamakta zorlandığı, insanlığı hayrete düşüren gerçekler. Evrenin gizemleri az sonra.
Sine beşte Premier Lig heyecanı. Manchester United Middlesbrough. Ligin gizli lideri Manchester United, Juninho, Ziege gibi tecrübeli isimlere rağmen başarısız sonuçlar alan Middlesbrough karşısında. Manchester United Middlesbrough maçı Cumartesi on yedide naklen sadece Sine beşte. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Hakan Şükür, Hakan Şükür, Hakan Şükür.
Galatasaray taraftarları, Dortmund'a atacağım golleri Sine beşten izleyin.
Ve şov başlıyor. Sine beş iki binli yıllara dopdolu gidiyor. Hollywood'un ve dünya sinemasının en iyi, en yeni filmleri, hasılat rekoru kıran yapımlar.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Türkiye'den ve dünyadan en önemli spor karşılaşmaları ve Galatasaray'ın maçları.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Dünyanın en çok seyredilen dizileri, çizgi filmler.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Dünyanın heyecanla beklediği özel geceler, sürpriz şovlar, konserler.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Hepsi Sine beş'te evinizde. Sine beş'in günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira. Üstelik dekoder bedava. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş. Sine beş.